Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden soru çözmeye devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda çemberin temel elemanları ile ilgili özelliklerimizden ve tanımlarından bahsetmiştik. üç de soru çözdük orada. Kalan on sorumuzu bu videomuzda tamamlıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Şimdi A B uzunluğunun yirmi beşe yedi, C B'yi de yedi vermiş. A C'yi yirmi beş. O B uzunluğunu yirmi vermiş. A C B'nin doğrusal olduğunu belirtmiş bize. Önemli bu. O C uzunluğunu bulmamızı istiyor soruda. Bir kere merkezden kirişe her zaman bir dik inmemiz gerektiğini unutmuyoruz. İndiğimiz bu dik doğru parçası kirişi iki eş parçaya bölüyordu. yirmi beş artı yediden kirişimin uzunluğu otuz iki. O zaman on altı on altı böleceğim. Yani şuraya altı, şuraya on altı kaldı. Şu noktadan itibaren iki yarıya böldük. Şimdi bakın şu büyük üçgene bakalım önce. Şurası on altı. Önce şu üçgen. Burası dördün dört katı, beşin dört katı. O zaman şu yeni indiğim dik doğru parçası üçün dört katından on iki olacak. Şimdi şuradaki dik üçgene bakalım. Bakın. Buraya, O C'ye ve şuraya. on iki, dokuz. üçün üç katı, dördün üç katı, A O C de o zaman beşin üç katından on beş gelir. Evet, beşinci sorumuz. C D uzunluğunu bir birim, D C şu B D'yi üç birim vermiş, altmış dereceyi göstermiş. A B C üçgen. Bizden A C uzunluğunu bulmamızı istiyor. Ne yapabiliriz? Düşünelim. Şimdi şu O'dan B'ye bir birleştirebilirim. Yarıçapı çekebilirim. Bu birinci yapabileceğim. Bir de A'dan D'ye çeksem. Şimdi burada yarıçapları işaretleyelim. Bakın şu A D B üçgeni oluşturduğumuz A D B üçgeninde muhteşem üçlüyü gördük mü? Bu hangi üçgende oluyordu? Dik üçgende doksandan çektiğimiz kenar ortay hipotenüsü iki eş parçaya bölüyordu ve bu parçalar kenar ortaya da eşit oluyordu. Şimdi o zaman şuradaki D O B üçgeninde altmış dereceyi ve iki kenarın eşit olması durumundan eşkenar üçgen altmış altmış altmış. O zaman bütün kenar uzunlukları üçe üç, yarıçap üç oldu. Şimdi doksan dereceydi, altmış derece kaldı buraya otuz derece. otuzun karşısı üç ise altmışın karşısı onun kök üç katı üç kök üç. Bakın burada güzel bir dik üçgenim var. D A C dik üçgeni. Şu dik üçgene bakalım.
Bizden zaten A C kenarını istiyordu. X dersem üç kök üçün karesi. Pisagor. birin karesi, x'in karesi. dokuz, üç, yirmi yedi artı bir, yirmi sekiz. O zaman kök içine alırsam iki kök yedi. Cevabımız Bursa geldi. Devam ediyorum. altıncı soru. Şimdi A B'nin C D'ye paralel olduğunu söylemiş. O E uzunluğunun on yedi, A B kirişini on altı, C D kirişini otuz birim vermiş. Bu kirişler arasındaki uzaklığı soruyor bize. Şimdi uzaklığı sorduğuna ve paralelliği verdiğine göre merkezden indiğim bu doğru parçaları dikti ve artık ne olacak bunlar? Doğrusal. Çünkü, çünkü paralellik var arada. Şöyle çekersem sanki kolay olacak. Aynen. Şimdi bu dikleri çektim. Bunlar kirişlerimi iki eş parçaya böldüler. on beş, on beş, sekize sekiz. Sonra başka ne görmem gerekir? Yarıçap uzunluğunu da vermiş bize. O E diye çizdiği şey yarıçap. E ben o zaman O'dan D'ye, bir de O'dan B'ye yarıçap çekerek küçük iki tane dik üçgen oluştururum. on yedi, on yedi. İkisi de özel üçgen geldi. on yedi, on beş, sekiz, sekiz, on beş, on yedi, sekiz, on beş, on yedi. Bakın C D ile A B arasındaki uzaklık on beş artı sekizden yirmi üç Adana gelir. Yedinci sorudayız. Bu da özelliklerimizden bir tanesi. Değil mi? Bir noktada, çemberin içindeki bir noktadan, P noktasından geçen en kısa kiriş hangisiydi? Ee, merkezden çektiğimiz yarıçapla dik kesişen. En kısa. Bu yirmi dörtmüş. İki eş parçaya bölüyorum. on iki, on iki o zaman. Sonra yarıçap bulmamızı istiyor. Şimdi yarıçap bulabilmek için bir yarıçap çizelim. Şu O'dan C'ye. Yalnız başka hiçbir şey bilmiyoruz. Şu yeni çizdiğimiz şu nokta K noktası olsun. Şu O K noktasına X dersem yarıçap uzunluğunu X artı sekiz buldum. Yani O'dan C'ye çektiğim yarıçap uzunluğu X artı sekiz. Bakın şurada güzel bir dik üçgen var. K C O dik üçgeni değil mi? X on iki, X artı sekiz. Özel üçgen mi bir kontrol edelim. Sanki beş, on iki, on üç oluyor mu? Oluyor. X yerine beş verirsem beş, on iki, on üç. Yarıçap uzunluğum o zaman on üç geldi. Cevap Ceyhan. Bu özel üçgeni göremeseydik Pisagor yapacaktık. X'in karesi on ikinin karesi toplayacaktım. Eşittir X artı sekizin karesi şeklinde. sekizinci sorudayız.
B C'nin O E'ye dik, A D'nin O E'ye dik olduğunu göstermiş. beş ve yedi birimleri vermiş. X'i bulmamı istiyor. Şimdi buradaki O E uzunluğu yarıçapın kendisi. Bu bir çeyrek çember. Yani şu O açısı şuradaki açının doksan derece olduğunu söylüyor. üç yüz altmışın dörtte biri. Yarıçapım on iki artı x oldu. Yani şu O B uzunluğum on iki artı x, O A uzunluğum on iki artı x. Bu doksan dereceyi gördüğümüz zaman hemen açıları yerleştirmek çok mantıklı olur. Hemen yerleştirelim. Şuradaki açıya alfa desem, şuradaki açıya da teta desem, bu alfa ile teta'nın toplamı doksan yaptı. Şimdi o zaman B O C dik üçgenine bakalım. doksan var, alfa var. O zaman buraya teta kalacak. D O A üçgenine bakalım. doksan var, teta var. O zaman şuradaki D A O açısına alfa kaldı. Bakın doksanın karşısı on iki artı x, doksanın karşısı on iki artı x. Diğer açılar birbiriyle eşit. Ne oldu? İki eş üçgen buldum. O zaman teta'nın karşısı bu üçgende beş ise teta'nın karşısı bu üçgende de beş olmalı. O zaman on iki, beş, on üç üçgeni var karşımızda. on iki artı x on üç ise x buradan bir. Cevap Adana. Dokuzuncu soruya baktık. A B uzunluğunu on beş, A C uzunluğunu yirmi vermiş. A merkezli çember yayı diyor. B ve D noktalarından geçiyormuş. D C'nin x'in kaç birim olduğunu sormuş soruda bize. Şimdi öncelikle şu A'dan şu D noktasına da bir yarıçap çizebilir miyim? Ve yarıçapın da zaten on beş olduğunu görüyorum. Değil mi? Burası da on beş. Hatta kiriş bu. B D kirişi. Kirişe merkezden bir dik iniyorum. Şimdi şurası üçün beş katı, dördün beş katı. O zaman hipotenüs beşin beş katından yirmi beş. Şu indiğim dik uzunluğu bulabilir miyim? İndiğim bu dik uzunluğu bulabilirim. Nereden faydalanırım? Üçgende alan. Taban çarpı yükseklik bölü iki ya da dik üçgende dik kenarlar çarpımı bölü iki. O zaman ikisini de kullanayım. Dik kenarlar çarpımı bölü iki ya da taban çarpı yükseklik bölü iki. Bu tabana ait yükseklik bölü iki. İkisi de aynı alanı verecek. İkiler gitti. beşe böldük beş. beşe böldüm dört. beşe böldüm bir. beşe böldüm üç. H yüksekliğim buradan on iki. Şurayı on iki buldum. Hemen özel üçgen.
beşin üç katı, dördün üç katı, üçün üç katı gelecek şu uzunluğum. Yani dokuz. Bunlar eş kirişlerdi değil mi? Merkezden indiğim kirişe dik doğru parçası kirişi iki eş parçaya bölüyordu. dokuz. on sekiz. E tamamı yirmi beşti. O zaman yirmi beş eksi on sekiz eşittir yedi. Bana x'in değerini verir. Cevap Adana. Evet, onuncu soruya bakıyorum. Bir dikdörtgen vermiş A B C D'yi. E ve F noktalarında dikdörtgenin kenarlarına T etmişim. A B uzunluğum, şu A B uzunluğum on altı, B C uzunluğum on sekiz. Çemberin yarıçapını bulmamızı istemiş. Şimdi ilk yapacağımız şey, burada teğetler var. Teğet gördüğümüz zaman merkezden bu teğetlere ne inmem gerekiyor hemen? Bir dik inmemiz gerekiyor. Şimdi bakın burada bir kare oluştu o zaman. Şunlar. O zaman şu C F uzunluğuna tamamı on sekiz olduğu için on sekiz eksi R kaldı. Şu A E uzunluğuna da bu kenar uzunluğunun tamamı on altı olduğu için on altı eksi R kaldı. E ne yapalım devamında? Şuradan dikler çekip bir e, şey oluşturabilirim. Güzel. Şurada bir dik üçgen oluşturabilirim. Şu uzunluk şu karşısında gördüğü uzunluğa eşit olacak. on altı eksi R. Bu uzunluk karşısında gördüğü uzunluk on sekiz eksi R'ye eşit olacak. E, yarıçapı zaten R dedik. Burası da yarıçap. Bakın burada güzel bir dik üçgen oluştu. Hatta bunun özel üçgen olduğunu hemen görebiliriz. R yerine eğer on verirsem altı, sekiz, on üçgeni oluştururum. R on. Ki burası altı, sekiz, on üçgeni olabilsin. Yarıçapım on birim. Evet, on birinci sorumuz. Ee, bu on birinci sorudan sonra iki tane de çıkmış yılların sorusunu çözeceğim. Bakın gene teğet noktam var. E ve D teğetmiş. A C'yi B D'ye dik vermiş. Şuradaki doksan dereceyi ifade ediyor. A C uzunluğu on beş. B C uzunluğu on santim. Bizden gene yarıçap bulmamızı istiyor. Arkadaşlarım teğet gördüğümüz için hemen direkt ne yapacağım? Merkezden teğet noktalara birer dik ineceğim. İnemiyorum. Burada gene şey oluştu değil mi? Hemen gördük. Bir önceki sorudaki gibi bir kare oluştu.
Yarıçapları yerleştirirsem. Şimdi bir kere şurası doksan derece ve burası da doksan derece olduğundan burada bir paralellik durumu söz konusu. O zaman ben burada hemen üçgende benzerlikten faydalanırım. Derim ki A D'nin A C'ye oranı O D'nin C B'ye oranına eşit olur. E o zaman şurası R idi. A D'ye kaldı on beş eksi R. on beş eksi R. A C'ye oran on beş. O D'nin C B'ye tamamına ne demişti? on demişti soruda. Oranı derim. beşe böldüm. üç. beşe böldük iki. İçler dışlar yapıyoruz. otuz eksi iki R. üç R. At iki R'yi karşıya. Yarıçap buradan altı santim geldi. Devam ettim. O, A, E, F'yi dikdörtgen vermiş. Şurayı dikdörtgen vermiş. Şu e, A, B, C, D'yi bir kare vermiş. E, D, E, X çeyrek çember. X'in kaç birim olduğunu soruyor. Arkadaşlar çıkmış sorumuz iki bin on yedi Y G S'de gelmiş karşımıza. Hemen ne yapabilirim? Şurayı kare olduğu için bütün kenar uzunlukları iki, iki, iki. Burada iki tane yarıçap çekmem soruyu çözmem için yeterli. O'dan E'ye, O'dan hop C'ye. Şurası da dikdörtgen olduğu için E F uzunluğu O A uzunluğuna eşit. Şurası da yedi olacak. Şimdi bakın şu dik üçgende O C yarıçap. Şu dik üçgende şurası x artı iki değil mi? Şurası da x artı iki. Şurası da yarıçap. Şimdi iki tane Pisagor yazıyorum. Önce O F E üçgeninde. O F E'de Pisagor yazıyoruz hemen. X artı ikinin karesi yedinin karesi yarıçapın karesine eşit. Bir de hangi dik üçgen? Şuradaki taradığımız dik üçgende. Şuranın doksan olduğunu biliyoruz. O B C dik üçgenindeyim. Bu sefer şuranın tamamı dokuz. dokuzun karesi. Kareden dolayı şurası iki. ikinin karesi. Hipotenüs gene R'nin karesi. Bakın bunlar birbirine ne olmak zorunda? Eşit. Yazalım hemen şuraya. X artı ikinin karesi yedinin karesi kırk dokuz, dokuzun karesi ikinin karesi. Toplarsam ikisini seksen beş. kırk dokuzu karşıya atarsam x artı ikinin karesi otuz altı yaptı. O zaman x artı iki altıdan x dört geldi. Cevap Edirne. Evet, son sorumuz. L Y S iki bin on altıda çıkmış sorumuz. E, düzlemde çizilen bir A B C üçgenin A B, B C ve A C kenarlarının uzunlukları sırasıyla yedi, on altı ve on üç birimmiş. Şöyle bir üçgen çizelim. Biraz garip oldu. Şurası A B C. yedi, on üç, on altı. Sonra A merkezi B noktasından geçen, yani yarıçap uzunluğunun yedi olduğunu söylüyor o zaman. A C kenarını D noktasında kesiyormuşum. Yani çizemiyorum. Şöyle bir şey olacak. Şurası yedi birim olacak değil mi? Yarıçap uzunluğu yedi yedi. Şurası D noktası. O zaman şuranın tamamı on üçtü. Şuraya kaldı altı. İkincisi, bu sefer C'yi merkez kabul edip bu sefer C'yi merkez kabul edip D noktasından geçiyor. Yani bu sefer yarıçap uzunluğum altı birim olsun istiyorum. Şöyle bir şey yaparım. Bu da çok büyük oldu. Şöyle bir şey yapalım. Burası da E noktası. Şimdi yarıçap uzunluğum altı birimdi. O zaman şurada da altı birim olacak. E buranın tamamı on altı idi. Şu B E uzunluğunu o zaman on kaldı. Bizden de zaten bu B E uzunluğunu istiyor. Arkadaşlarım, e, çemberde temel elemanlar konusunu böylelikle tamamlamış olduk. İki çıkmış soruyla birlikte on üç tane soru çözdük. E, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.